Yakışıklı ve çok ünlü bir jönün hayatı nasıl olabilirdi ki? Spot ışıkları altında rengarenk deneyimlerle şaşalı bir yaşam öyküsü hayal ediyorsanız yanılıyorsunuz. Yeşilçam'ın yakışıklı jönlerinin en yüreklisi Cüneyt Arkın, canlandırdığı Malkoçoğlu gibi bir Anadolu çocuğu olarak doğdu ve yine seksen beş yaşında hayata öyle veda etti. Fahrettin Cüreklibatur, bin dokuz yüz otuz yedi yılının sonbaharında Eskişehir'in Karaçay köyünde Kurtuluş Savaşı gazisi Hacı Yakup Cürekli Batur'un oğlu olarak dünyaya geldi. Türkiye onu Cüneyt Arkın olarak tanısa da Cüreklibatur soyadı, gelecekte çekeceği yürekli sahnelerle tanınmasını sağlayacak olan kaderi olabilirdi.
Akıncı olmak istiyorsun, öyle mi?
İstiyorum. Akıncı olmak, Engerus'a, Nemçe'ye, hatta Beç'e kadar ün salmak, nam salmak istiyorum.
Çünkü Kırım Tatar kökenli bir kelime olan Cüreklibatur, korkusuz yiğit anlamına geliyordu. Belki de soyunun bu adı, film çekimlerinde eli bile kopsa, sinemayı bırakmayacak kadar korkusuz olmasını sağlamıştı Arkın'ın. Bostan bekçiliği de yaptım, amelelik de diyen Cüneyt Arkın'ı Anadolu seyircisi sahipleniyordu. Ancak Arkın zaten Anadolu'nun tam da kendisini yaşamış bir köy çocuğuydu. Yüz koyunumuz vardı. İki ablam, anam, babam, ben o yüz koyunun peşindeydik. Bazen babam eşeğe heybeyi vurur giderdi. Geldiğinde bir heybede öteberi, diğerinde de buğday olurdu. İki ablam ve ben ellerimiz kan içinde buğdayları ekmek için uğraşırdık. Babamsa her bir taneye kıyamadan çocuğu gibi ekerdi. Aklı fikri oradaydı. Eskişehir'in kırmızısı sonsuzluğa giden sabahlarından birinde uyandırdı beni. Müthiş bir sessizlikte, bak ekinler büyüyor, filiz veriyor, büyüme seslerini duyuyor musun, dedi. Necati Bey İlkokulu'nda Maide öğretmenin verdiği kitaplarla tabiat aşkına bir de tiyatro aşkını ekledi Cüneyt Arkın. Komediden macera filmlerine uzun bir yolculuğun temelini ilk o kitaplar atmıştı. Sonrasında lise yılları başladı. Molière'le ilk o zaman tanışan Arkın, tiyatroya ilgisini şöyle anlatmıştı. Tiyatroya ilgim vardı. Molière'in oyunlarını oynardık. Resim öğretmenimiz Nevzat Hoca'nın temelini verdiği bilgilerle halen yağlı boya resim yaparım. Tabiatla yaşayınca da hakikaten görmeyi öğreniyorsun. Yıldızları, yağmuru hissediyorsun. Düşünüyorsun. Çok saf, masum, güzel büyüdüm.
Artistlik yılları henüz başlamamış olan Arkın, Atatürk Lisesi'nden mezun olur olmaz küçük ablası Sıdıka'nın "Haydi doktor ol da bizi iyileştir" sözünü tutmak için gaz lambası altında çalışarak İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Doktor adayı Fahrettin için artık köyden ayrılma zamanı gelmişti. Babam sağ kolunu kaybetmiş gibi oldu ama belli etmedi. Herkes okumamı istiyordu. Ablalarım istasyonda ağlıyorlar, gözyaşlarını saklıyorlar. Öğrenci olarak İstanbul'a ilk ayak bastığım gün Haydarpaşa'da trenden indim. Aşağıda deniz ve vapur. Bir şaşkınlık. Fakir bir ailenin oğlu olan Fahrettin, koskocaman İstanbul'da önce Sirkeci'ye adım atmıştı. Kendi başının çaresine bakmak zorundaydı. O da hemen bir han buldu kendine. Öyle çektiği filmlerdeki gibi hancılar, kadınlar ve içkilerle dolu değil. Üç ırgat ve tıp fakültesi öğrencisi Fahrettin aynı odada peynir ekmek paylaştı. Ders zamanı okula giden, kalan zamanlarda da oda arkadaşlarıyla inşaatlarda çalışan Fahrettin, elleri kanayarak geçirdiği bostan mücadelesini bu kez de büyük şehirde gaz lambası altında ders çalışarak doktor olabilmek için veriyordu. Oraya gelmişim, cebimde üç beş kuruşum var, anam yumurta gönderir. Bu sorumlulukla mutlaka ama mutlaka doktor olacaktım. Tıp eğitimi altı yıldır. Stajları üst üste alarak beş buçuk yılda bitirdim. Bir yandan çalıştım, bulaşık yıkadım, garsonluk yaptım, telefonlara cevap verdim. Profesör Cihat Abaoğlu bana yaşlı hastalara evlerinde bakım işi bulmuştu. yirmi dört saat başında bekliyorsun, yediriyorsun, içiriyorsun, altını temizliyorsun, tıraş ediyorsun. Parası iyiydi ama bize artık yemekleri vermeleri zoruma giderdi. O yılları aşmanın da bir yolunu bulan azimli Fahrettin, bin dokuz yüz altmış bir senesinde mezun oldu olmasına ama başarılı doktor adayını hocaları bırakmak istemiyordu. Anadolu'dan gelmişti ve aklı yine Anadolu'daydı. İlk görev yeri olan Adana'nın Feke ilçesinde bir köye gitti. Köy deniyor ama nerede köy diyorum. Toprak altında bir yer, mağaralarda. Sağlık ocağı falan yok. Ahır gibi bir yer verdiler. Sağ olsun köylüler hemen yardıma geldi, kolları sıvadık. Ahırı sağlık ocağına benzer bir şey yaptık. O gece yorgun yattım. Tepeyi daha kapatamamışız, yıldızların altında uyudum. Akşam yemeği ayran, bulgur pilavı ve soğan getirdiler. Hala tadını unutmadım. Öyle lezzetli yemek yediğimi hatırlamıyorum. Doktor Fahrettin Cüreklibatur, mesleğinin ilk yıllarındaki yaşadığı zorlukları da şöyle anlatmıştı. Hiçbir kadının çıplak etine iğne yapmadım. Hep şalvarın üstünden yapardık. Bir gün feryatlar içindeki bir hamile kadına müdahale etmek istedim. Babası ve kocası silahla önüme geçtiler. Sonunda kadın da çocuk da öldü.
Ay! Ah!
Hastalara katır sırtında giderdik. Çocuklarda çok ölüm oluyordu. Kızamık salgınında bir hafta içinde yirmi otuz ölüm oldu. Penisilinim olsa kurtarırdım. Doğduğu Eskişehir'de yedek subay olarak askerliğini yaparken bin dokuz yüz altmış üç yılında Göksel Arsoy'un başrol oynadığı Şafak Bekçileri filminin çekimleri sırasında yönetmen Halit Refiğ'in dikkatini çekti.
Evet, Gurbet Kuşları benim e, bir ölçüde e, ilk e, önemli filmim sayılabilir.
Aynı yıl Artist dergisinin yarışmasında birinci oldu. Bir süre iş arayan Cüneyt Arkın, bin dokuz yüz altmış üçte Halit Refiğ'in teklifiyle sinema oyunculuğuna başladı ve iki yıl içinde en az otuz film çekti. bin dokuz yüz altmış dört yılında oynadığı Gurbet Kuşları filminin finalindeki kavga sahnesi Arkın'ın kariyerinde bir kırılma noktası oldu.
Onu sen öldürdün!
Bir süre daha duygusal romantik jön karakterlerini canlandırdıktan sonra yine Halit Refiğ'in önerisiyle aksiyon filmlerine yöneldi. Bu dönemde İstanbul'a gelen Medrano Sirki'nde altı ay süreyle akrobasi eğitimi aldı. Burada öğrendiklerini Malkoçoğlu ve Battal Gazi serilerinde beyaz perdeye aktararak Türk sinemasına daha önce hiç örneği olmayan bir tarz getirdi. Nasırlı ellerini kınayla örten annenin oğlu Arkın, o mütevaziliğini ve mağrurluğunu hiç unutmadı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılının Altın Koza Film Festivali'nde jürinin ilk oylamasında Yılmaz Güney, Baba filmindeki rolüyle en iyi erkek oyuncu seçilmişti. Ancak siyasi baskılar nedeniyle jüri, Yılmaz Güney yerine Yaralı Kurt filmindeki performansıyla ikinci olan Cüneyt Arkın'ı en iyi erkek oyuncu seçti. Bu karara tepki gösteren Arkın ödülü reddetti. Çünkü o Anadolu'dan gelmişti ve Anadolu'da hak sahibine verilirdi. Yıl bin dokuz yüz altmış sekizi gösterdiğinde hayatının aşkı Betül Işıl'la tanışacaktı. Yıllar sonra ona olan aşkını verdiği bir röportajda, "Hiçbir şeyden korkmadığım kadar eşimi kaybetmekten korkuyorum. Karımı, canımı, bebeğimi, Betül'ümü kaybettiğim an ben de yok olurum," sözleriyle anlatıyordu Arkın. İki oğlunun annesi olan Betül Hanım'la tam elli iki yıl bitmeyen bir aşk yaşadı. Yeşilçam'ın Kara Murat'ı seksen beş yaşında Anadolu'yu, İstanbul'u, doktorluk aşkını, artistliğini, çocuklarını ve Betül Hanım'ı sığdırdığı kalbinin durması sonucu sonsuzluğa uğurlandı. Türk sinemasından Malkoçoğlu, Dünyayı Kurtaran Adam, Vatandaş Rıza ve daha onlarca role hayat veren Cüneyt Arkın geçti.
Ben bu halkı çok seviyorum. Ben halkımı çok seviyorum. Ne yapsam azdır onlara ya.